Taraflı haberciliğin doğru adresi, sessiz yığınların sesi, gündem arsızı, teknoloji, oyun, popüler kültür avcısı haber programı Haber Uzayı başlıyor. Witcher üç resmi satış rakamları belli oldu. C D Projekt Red'den gelen açıklamaya göre The Witcher üç Wild Hunt bugüne kadar toplam yirmi sekiz nokta üç milyon kopya sattı. Witcher üç en fazla çıkış yaptığı iki bin on beş yılında satmış. En fazla Witcher üç satılan ikinci yıl ise sıkı durun iki bin on dokuz. Evet, Netflix'in Witcher dizisi gerçekten de Witcher üç için acayip bir reklam olmuş. Oyun PlayStation dörtte on nokta sekiz milyon, Xbox One'da dört nokta üç milyon satarken P C'de ise on iki milyon adet satmış ve C D Projekt Red iki bin on dokuz yılında bu satışlardan tamı tamına yirmi dört milyon dolar gelir elde etmiş. Aslında iyi fikir, bir Bannerlord dizisi yapılırsa Kuruntai rolüne adayım. Buradan yetkililere sesleniyorum. Nuri Bilge Ceylan, duy sesimi. Yeni filmin diş budak çalısı Kanımsamak ve Buzağı falan olur adı muhtemelen. Onun başrolüne talibim reis. Yani benim gibi oyuncuyu zor bulursunuz. Bakın şu sahnedeki üst düzey performansa bir bakın. Oscar'lık performans.
Vermiştin. Nereye gidiyorsun? Söz vermiştin. Onu sonunda durdurabilirdik. Nereye gidiyorsun dost? Göm onu! Göm onu!
Capcom Resident Evil basma makinesinin ayarını sonuna kadar dayadı. Mevsiminde çıkan Call of Duty gibi Capcom'da mevsimlik Resident Evil hasat edecek gibi görünüyor. Geçtiğimiz hafta ortaya atılan iddialara göre önümüzdeki yıl çıkacak yeni Resident Evil oyunu Resident Evil sekiz olacak ve adı da Village olacak. Resident Evil sekiz Village'ın hem PlayStation beş hem de PlayStation dört için çıkacağı sızan bilgiler arasında yer alıyor. Bu sefer mister X veya Nemesis gibi tiplerden değil de bir cadıdan köşe bucak kaçacağımız ve oyunun yine birinci şahıs bakış açısıyla oynanacağı da gelen bilgiler arasında. Resident Evil sekiz Village'ın Resident Evil yedinin devamı niteliğinde olduğu, oyunu test aşamasında oynayan oyunculardan sızan bilgiler. Capcom tarafından konuyla ilgili bir yalanlama gelmedi. Görünen o ki Resident Evil sekiz Village gelecek yıl Ocak-Şubat gibi baş vermeye, boy vermeye başlayacak. Resident Evil markası yeniden doksanlardaki iki binlerdeki popülaritesine kavuştu. Milla Jovovich ve yönetmen kocasının ellerini ovuşturmaya başladıkları ve araya yeni bir Resident Evil filmi sıkıştırmak için çalışmaya başladıkları bildirildi. Ve sonunda PlayStation kanadı da sessizliğini bozdu. Bir gece ansızın selamsız sabahsız PlayStation beşin kontrolcüsü görücüye çıktı. PlayStation beşin DualSense adlı yeni kontrolcüsü oldukça yenilikçi görünüşüyle hiçbir boku beğenmeyen tim dışında genel olarak beğenildi. Beyaz rengin ağırlıkta olduğu kontrolcü PlayStation beşin de uzun yıllar sonra açık renklere geri döneceğini akıllara getirdi.
DualSense sadece rengiyle değil bir takım özellikleriyle de oldukça yenilikçi bir kontrolcü olacağa benziyor. Hafif tombullaşan ve Xbox kontrolcüsünü andıran DualSense'de daha önce de haber uzayı editörlerimizin bahsettiği dokunsal geri bildirim teknolojisi olacak. Yani örneğin arabayla bir çamura daldığımız zaman kontrolcü bize o hissi birebir yaşatacakmış. Dokunsal geri bildirim R iki ve L iki tuşlarında da olacak. Bir takım oldukça gerçekli kıpraşımlar sayesinde örneğin bir yayı çekip oku saldığımızda tamamen oku fırlatma hissini bize verebilecekmiş. DualSense'de Share tuşunun yerini Create tuşu alıyor. Bu tuş oyunlarda yakaladığımız sahneleri kolayca editleyip paylaşmamıza yarayacak. Ayrıca kontrolcünün üzerinde hem hoparlör hem de mikrofon bulunacakmış. Böylece kulaklık olmadan da sohbetin dibine vurma imkanımız da olacak. Ayrıca DualSense'in şarjı PlayStation dört kontrolcüsüne göre çok daha uzun süreler dayanacak. DualShock dördün önünde bulunan bu sikko aydınlatma ışığı da artık kaldırılmış. Bu aydınlatma ışığı dokunmatik ekranın altına yerleştirilmiş. Ya işte PlayStation T R'nin farkı bu. Yaşasın. Ne alaka? Evet, sıkı durun. Koronavirüsün kaynağı sonunda çözüldü. Beyaz T V bilim adamları koronavirüsün kaynağına yoğun çalışmalar sonucunda ulaştı. Yarasalardan bulaştığı düşünülen virüsün asıl kaynağı yarasa terör örgütünün elebaşı Batman'miş. Evet, YETÖ'cü yarasa adam vasıtasıyla malum virüs insanlığa yayılmış. Yani sanırım. Ne dediklerini tam anlamadım çünkü ama sanırım aslında dış mihrakların bir oyunu olan malum virüs bundan yıllar önce çizgi romanlarda yavaş yavaş toplumun hafızasına işlenmeye başladığını, insanların bu salgına hazırlandığını falan iddia ediyor bu abilerimiz. Ama Illuminati'nin geek yapar artı en fazla sekiz kişinin daha hala çizgi roman okuduğunu hesap edersek neden on yedi kişiye falan hitap eden bir propaganda aracı seçtiğini açıklayamıyorlar. İnternetten yayılan bir virüsün dünyanın içinden geçmesini anlatan DCeased çizgi romanıyla ilgili de bir takım aşırı güçlü temellere dayanan bir şeyler anlatıyorlar ama ben açıkçası anlamadım ne anlatıldığını. Bu bilimsellik konusunda Kozmos belgeseliyle falan yarışabilecek kalitedeki programı gören DCeased'ın yazarı Tom Taylor da Türk televizyonlarında ne dönüyor bilmiyorum ama hayır ben yapmadım şeklinde bir tweet attı. Tom Reis, sen hiç merak etme, biz de tam olarak ne döndüğünü hiç bilmiyoruz Türk televizyonlarında. Epic Games Store bize güzelliği getirmeye devam ediyor. Son olarak Sherlock Holmes Crimes and Punishment'da Close to the Sun'ı alın ulan fakirler diyerek üzerimize fırlatan Epic Games Store önümüzdeki hafta da büyük bütçeli ama tırt gibi oyun Just Cause dördü ücretsiz olarak verecek. Sadece küçük çaplı sikke oyunlar değil, büyük bütçeli yapımlar da vermeye başlayan Epic Games adeta mezarcıların ibadethanesi haline gelmiş durumda.
Kimileri eleştirdi durdu, kimileri hakaretler yağdırdı ama PlayStation T R'miz yapacağını yaptı. Oyuncu dostu, gönül arsızı PlayStation T R Mayıs ayında zamlanacak olan PlayStation Plus abonelik ücretlerinin şimdilik ertelendiğini duyurdu. Ya işte budur abi, oyuncu se- Bu arada şu anda bir bilgi ulaştı elimize. Bu PlayStation T R'nin değil Sony'nin aldığı bir kararmış. Olsun, yine de övmemize engel değil. Ya şanlı pil çıkmayan oyun Mount and Blade iki Bannerlord çıktı. iki ila beş milyon arası sattı düşünen Bannerlord'un erken erişim çıkışıyla birlikte modcular da mesaiye başladı. Oyuncuların cinnet geçirmesine neden olan pek çok özellik mod yapımcılarının erken müdahale sonucunda düzeltildi. Mod yapımcıları haydut kamplarına daha fazla adamla girme, turnuvalardan X P kazanma, zindana atılan lordların erkenden kaçmamalarını sağlama ve çeşitli bug'ları düzeltip oyunu daha oynanabilir hale getiren pek çok mod yayınladı. Şimdi gözler Lord of the Ring ve Bannerlord Tofaş modlarına çevrilmiş durumda. C D Projekt Red'in Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin çıkış tarihini ertelemeyi düşünmediği açıklandı. Ayrıca firmadan bir sevindirici haber daha geldi. Cyberpunk iki bin yetmiş yediye de The Witcher üç gibi en az on altı küçük, iki de büyük genişleme paketi gelecekmiş. C D Projekt Red'den yapılan açıklamaya göre Cyberpunk iki bin yetmiş yedi en az The Witcher üç kadar genişleme paketi alacak. Firma gibi firma vallahi. Türkçe altyazı da var, mis gibi. Sanırım artık acı gerçeklerle yüzleşme vakti geldi. Half-Life Alyx, Resident Evil üç, Final Fantasy yedi Remake derken elimizdeki tüm kurşunları da harcadık. Artık bundan sonra adam akıllı oyun çıkışı ne zaman görürüz bilemiyorum. on iki on dokuz Nisan tarihleri arasında sadece iki tane oyun çıkacak. Evet, iki. O oyunlar da ahanda şunlar. C B E Software'in geliştirdiği psikolojik korku gerilim yürüme simülasyonu Someday You'll Return on dört Nisan'da P C platformu için yayınlanacak. Someday You'll Return yürüme simülasyonlarında pek de görmediğimiz aha böyle araç gereç kurcalama mekanikleri sebebiyle dikkat çekici görünüyor. Bakalım benzerlerinden sıyrılmayı başarabilen bir yapım olabilecek mi? Takipteyim. Ya bu nasıl bir oyundur? Ne günlere kaldık? Arena oyunu mu? Baby T V oyunu mu? Ne oyunudur bu? Neyse, böyle de bir oyun çıkacak. Adı da Finduklarını Koru. <laughs> Hey Allah'ım. Save Your Nuts P C, Xbox One ve Switch için on altı Nisan'da yayınlanacak. Aha, hepsi de bu. Başka da bir şey yok önümüzdeki hafta. G T A altı bu haftada duyurulmadı. Bu haftanın gündemi de böyleydi. Önümüzdeki hafta aynı gün aynı saatte Haber Uzayı'nda görüşmek üzere. Yani aynı saatte olmasa da aynı gün. Aynı gün de olmayabilir ama önümüzdeki hafta haber önümüzdeki hafta da olur mu onu şimdi ben tam bilemedim ama sevdiyseniz olur, devam et dersin. Hadi ben kaçtım.